Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kendim yaptığım bir lip balm'ı e, sizlere gösteriyorum. E, yapımı açıklamada, açıklamaları okuyun ve nasıl yap- yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ve ben Instagram'da gördüm, yapa, yapayım yaparım belki dedim. Ve e, yaptım. Çok güzel oldu. Az önce ben de e, buzluktan çıkarttım, dinlendirdim. Bu şekilde. E, şimdi bunu sizlerle beraber rengini dudağıma süreceğiz. Yüzümde makyaj yok, dudağımda yok. E, yeni duştan çıktım. Bunu sizlerle beraber deneyeceğiz. Şimdi deneyelim. E, yapılışını açıklamada bakabilirsiniz. Buzluktan çıkarttım. Bakar mısınız? E, şöyle bir e, benim bitmiş bir azıcık vardı içinde. Bitmiş bir dudak ürünüm vardı. Onun içini boşalttım. Çıkarttım içindekilerini, tertemiz, ter, tertemizle tertemiz yaptım pardon. Tertemiz yaptım. Sonra sonra da yaptım ürün karışımını bunun içine boşalttım. E, kapağını şu şekilde şu şekilde bıraktım. Çünkü içine e, ürünü koyduğum için şöyle yapsaydım buraları donardı. Onun için ben öyle yapmadım. Bilmiyorum, siz yapabilirsiniz. O sizin kararınız. Şu, şu şekilde şöyle mesela şu şekilde şu şekilde bıraktım. Buzluk şey düz bir yere. Böyle bıraktım ve buralar hepsi kur böyle şey oldu. Ee, buz oldu. Ve bunu e, sıcak yerde de şey yapabilirsin. Ben bunu tam olması için şey yaptım. Bakar mısınız? Kendi yaptığım ürün bu. Ve ben kendim denedim. Şimdi sizlerle beraber ve simli yaptım ben. Siz e, şey yapabilirsiniz. Far paletiyle yaptım ben. E, siz istediğiniz şekilde içine şey, şey koyabilirsiniz. Şimdi e, e, dudak ürünümüzü deneyelim. Şimdi böyle şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şu, şu, şu şekilde. Ama benimki şu kadar açılıyor arkadaşlar. Ama içi şu kadar dolu. Dolu. Mesela şöyle bak bakın. Önce elimde göstereyim şu şekilde. Biraz parlıyor ama göstermeye çalışıyorum. Şimdi biraz elimde deneyeceğim. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar şuradan şu şekilde biraz gözükmüyor ama dudağıma süreceğim şimdi arkadaşlar. Dudağıma süreceğim. Nasıl gözükecek?
Şekilde gözüküyor. Bir dakika, ben geliyorum hemen. Bir dakika. Arkadaşlar sürüp geldim. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Bu şekilde. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben sürdüm arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Ee, böyle bir boş kutuya yaptım. Şu şekilde. Kendi yaptım lip gloss. Lip gloss değil de böyle biraz parladı. Bakar mısınız? Çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de böyle güzel olmasını isterseniz e, siz de yapın. Bu şekilde oldu benimki. E, yapılışı e, açıklamalarda yapmak isterseniz açıklamalara bakın. E, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye bye.